Ay hızlı vurmadım değil mi aşkım? Ne haber canım? İyi, gel oturayım şimdi. Enişte gidiyor. Korktun mu? Yok. Ay, ay benim çarptı. Dedim bir de hızlı vurursam şimdi. Yıkılırım. Oraya bak. Ne haber oğlum?
<laughs> İyi abla, sen nasılsın?
Ben de iyiyim bir tane. Aa, nereye gitti? Kızı gitti ya. İyiyim, sen nasılsın? Ay. Acelen yok değil mi? Çekirdek çiğneyeceğim. Yok ama yok acelen yok. Kızlar Beykoz'dayım, sahildeyim, beni bulun. Aha bak büfenin karşısındayım. Belediyenin az ilerisinde. Tokatköy'den gerisinde, Paşabahçe'den ilerisinde. <laughs> Evet.
Semoş'un tam ortasında.
Allah bu çok tatlı ya. Kız. Ne ya? Mısır alacağım alacağım. Alacağım tamam. Hadi. <laughs> Sevgi Akkaya arkadaşlar çok harika bir insandır. Aziz Allah.